Selam dostum, yeni bir videoya hoş geldin. Videoya like atıp kanala abone olursan çok sevinirim. Bundan sonra artık yayınları Kick'te yapıyorum. Kick adresime gelebilirsin. Genelde saat sekizde başlıyoruz yayınlara ve haftanın beş günü yayında oluyoruz. Yayınlara kesinlikle beklerim. İyi seyirler. Çok teşekkür ediyorum tekrardan. Hadi başlayalım artık. Motivasyonumuzu fazlasıyla kazandık arkadaşlar. <laughs> Gördüğünüz üzere. Şimdi rahat rahat vura vura geçeceğiz. Bu arada arkadaşlar istediğiniz şeyler varsa emojiler, şeyler falan filan, slotlarımızda boş yer oluyor genelde. Söylersiniz, Discord'dan atarsınız, yaparım chat diye hemen. Şimdi biliyorsunuz ki maalesef Napoli'de çok uzun süre futbol oynayamadık sakatlığımızdan dolayı. Bayağı bir maç kaçırdık ve o yüzden yedeğiz. Napoli'de yedek olma sebebimiz bu. Ee, son iki lig maçında galibiyet alamamıştık. Ama çok önemli bir durum değil bizim için. Çünkü ligde takımımız herkesi öttürdü biliyorsunuz. Biliyor musunuz bilmiyorum. Ömer istemem vallahi. Abi bilgisayarım bozuldu. Geçmiş olsun kanka. Napoli ile Şampiyonlar Ligi grubundan çıkıyoruz. Şampiyonlar Ligi'nde çok ciddi bir hedefim yok açıkçası, dürüst olmak gerekirse. Ee, şampiyonluk dışında bir beklentim yok Şampiyonlar Ligi'nde. Serie A'da da ligde lideriz. altı puan farklı, o da son iki haftadır beraberliğe. Disk girdi ne kanka? Bilgisayara disk girdi ne? Onu anlayamadım. Neyse. Gömen olarak maçlarımıza devam ediyoruz kısacası. Napoli'de yediyiz ama on bir oyuncusu olacağız tekrardan. on bir oyuncusu olduğum, olmak için bizden istediği şeyler var. Onlara biraz bakacağım. Orta başarısı, iki tane kale şut çek, reytingi yükselt, tamam. Abi Chelsea City maçı ne olur? City yener kanka. Palmer'den gol lazım. Palmer atamaz abi. Barış nerede Barış? Palmer atamaz. Palmer büyük maçların topçusu değil dedik dün. Galatasaray Pendik ne olur arkadaşlar? Bu nasıl top ya? Mobile geçtim, hoş geldin. Pendik için rahat mı açık? <laughs> Pendik sahaya çıkacak. Zorlamadan. <laughs> Aynı şeyi düşünüyordum. Tam aynı şeyi düşünüyordum. Pendik sahaya çıkacak, sonrasında kaybedecek rahat rahat. Bilgisayar gitti. Neyi var bilgisayarın ya? Disk girdi ne demek onu anlamadım ben. Palma, Palmer Haaland gibi büyük maçlarda yok. Abi Haaland her maçın oyuncusu arkadaşlar. Ben size öyle söyleyeyim.
Bana da G S daha rahat olur gibi. <laughs> Baksanıza chat'e baksanıza, Ömer tek kalmış orada <laughs> geliyor olmaya. Ama gelmeyecek Ömer'e bence. Çünkü chatte aktif olan ya da yorumlarda aktif olan herkese geldi. Birkaç tane de orada canlı da yani gerçek hayatta tanıdığım insanlar da var benim attıklarımda özellikle. Ee, onlar yorum yapmasa da videoların çoğunu izliyor, tamamını. Biliyorum. Şaşırtıcı. Abi o zaman Real Madrid'de gol atsaydı. Bir Real Madrid'de bir maç gol atamadı diye mi oldu bunlar şimdi? Haaland'ın attığı yedi yüz altmış altı tane gol yıllardır. Ee, bir Real atamadı diye mi büyük maç golcüsü değil? Bir maç atamadı. Canı sağ olsun. Canını sağ olsun. Ben çekerim. <laughs> sıfır beş Hakan'a gitti bir iyilik daha. Kanka bak gözünü seveyim atma. Kesene bereket. Vallahi çok attın. Çok teşekkür ederim. O zaman Pansi bu gol sana gelsin. Galatasaray bence de çok fena şey yapacak. Abi çok çok özür dilerim. Futboldaydım. Oğlum ne özürü, estağfurullah. Ben özür dilerim <laughs> kral. Özür niye diliyorsun? Daha yayın başlayalı on yedi dakika bile olmadı. Daha ilk maçtayız hatta, öyle söyleyeyim. Oy! Bu nasıl bir gol? otuz bir metreden yüz on dokuz kilometre hızla. Düt, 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 düt. Haaland'ı seviyorum ama Palmer şu an form olarak bana e, daha iyi. Ben City'yi sevmiyorum. Liverpool'cuyum. O yüzden Chelsea'nin alması lazım. Abim ben gidiyorum, çok özür dilerim. Estağfurullah kardeşim, gelirsin, yayın uzun ya. Canı sıkıldıkça ara ara bakın, yayın uzun. Daha yeneceğimiz çok çok takım var bugün. Fancy kesene bereket tekrardan kankam. Vallahi yeter. Allah razı olsun. Adam üzüldü yemin ederim. Aa! O kadar gevşek gevşek geldim ki kimse müdahale edemez diye. Başıma gelene bak.
La bunu ye la. Bazen yiyorlar bazen yemiyorlar. Aa, başarılı orta açmam lazım bir saniye. Abi Arsenal ikinci Arsenal alacağına City alsın. Nasıl üye oldun ya? Kıyamam sana. Katıl üyeliğini alman lazım da alma, boş ver, kıyamam. Ya beş T L falan en küçük paketi de almayın ya. Kıyamam, siz öğrenci adamlarsınız, genç adamlarsınız. Vallahi üzüldüm ya. At. Faul yok mu ya? Adama çıkmadı, gerçekten çıkmadı. Güzel. İlk maçımızda galibiyeti aldık ama mükemmel bir gol attık ya. Vallahi uzun uzaktan şutu yapıştırdık bam diye. Gireceğini sanmıyordum böyle. doksandan çıkartır diyordum. Mükemmel gitti top. Güzel ilk on bir yap diye yorum yapıyor. Xabi Alonso onu hızlandırıyor. Hep aynı yorumu atıyorsun. Belki spam sandı seni. Kesene bereket tekrardan Parça Reis. Allah razı olsun. Allah daha bol versin. Aa, Van Hooijdonk. Vay Van Hooijdonk'um benim be. Van Hooijdonk büyümüş de Cagliari'ye mi gelmiş be? Pierre Van Hooijdonk'tan sonra ne Van Hooijdonk'tu bu? Fenerbahçeli çocuk hatta. Bayağı Türkçe de biliyor. P S'i indirecek misin? İndiririm müsait bir zamanda da. Ona nasıl kafa vereceğim bilmiyorum. Benim hiç boş vaktim yok arkadaşlar. Öyle bir sıkıntı var. Yani keyfine bir oyuna giremiyorum maalesef. Bilgisayarı açtım. Yayına girdim. Ömer'i sevindiremedik. Canı sağ olsun. Yapacak bir şey yok artık.
Bilemiyorum Jon Snow. Yo, yorum yapmıştı sanki, sonra gelmişti. Yorum yapmadan gelmemişti diye hatırlıyorum. Kanka şöyle bir sıkıntı var bakın. Ben bugün akşam yediye kadar müsait değildim. Nikah işleri falan filan bir sürü şey vardı. Arkadaşın nikahı vardı. Carçurt. Eve geldim. Bilgisayarı açtım. Yayına girdim. Yayını kapatacağım. Editleri yapacağım. Editleri YouTube'a atacağım. Onların düzenlemeleri falan filan yapacağım. Kanal düzenlemesi, ıvır zıvır, gelen mail mesaj kontrolü falan yapacağım. Sonrasında yatağa, sonrasında yarın aynı durum devam. O yüzden benim kendime ayıracak da vaktim yok. Şeye de boş vaktim yok. Oyun oynayacak da. O yüzden şey biraz zor. Müsait olduğumu indireceğim ben PES'i. Öyle hadi oturalım PES oynayalım diyecek vaktim yok. O, olabilse bir G T A beş ile R D R ikiyi bitireceğim sözde. Oyunlar sekiz aydır duruyor. sekiz aydır bu bilgisayarda oynadığım hiçbir oyunda şey yoktu abi. İçerik oluşturmayacağım içerik, bir oyun oynamadım. Sadece arada Ultimate girdim, onları da içeriğini kaydettim. E, faul yok mu? <laughs> Saçma. Yayın sürprizi, öğrendim nasıl yapıldığını. Barış üç bin iki yüz ne? üç bin iki yüz abone var ya, en sonunda Ömer'e gelecek. Aynı yorumu atma yeter kanka. E sen hep aynı yorumu atıyorsun. Kendi kariyer özelliklerini atıyorsun. Aynı yorumu attıkça spam'a düşüyorsun. Farkında değilsin. Bak hala aynı yorumları atıyorsun galiba. Aynı yorumu attıkça spam'a düşersin. Greedy yaptık kral. Geçen bir yayında da yapmıştım. Greedy'yi de unuttum yine tekrardan. Bugün baktım tekrardan hatırladım. Gol tam Greedy'likte. Ha, aynı yorumu atıyorsan geçmiş olsun. Spam yorum diye sayar onu. Büyük ihtimalle onu öyle saydı. Neyse sıkıntı yok. Yanar gönlünde. <laughs> Yayına iyi başladık. Gömer Reis dünkü Napoli sakatlığından sonra bugün toplamış bayağı.
Abi dört sıfır çok rahat, çok profesyonel. Aynen öyle. Oy. Ay bu çok kötü oldu. Napoli sana yaradı. Reis Napoli evet. Güzel takım. Abi adamlar çok yetenekli. Şu yani yani şu paslaşmaya baksana aga. Değiştirdim yorumu. Değiştir değiştir. Başka şeyler yaz. Arkadaşlar bir saniye. Ee, bir telefonla konuşacağım. Kamerayı kapatıyorum. Arkadaşlar yayına bir beş dakika ara vereceğiz. beş dakika içinde geleceğim. Bir arabanın park yerinde sorun varmış. <laughs> Arabanın park yerini değiştireceğim. beş dakikaya geleceğim hemen. Bir maç bitsin. Bu sefer ben gidiyorum. <laughs> Saçmalığa bak ya. Neyse. Arabayı bekliyorlar. Allah'ım yarabbim ya. Ne yapsak ne yapsak. Kapatma biz mu? Öyle öyle kapatmayacağım yayını hiç. Ya topu bana niye attınız? iki saniye durun. Neyse. Tamam bu maç bitti. O İngiltere'nin büyük takımları falan. Ha bunların da önü açılmış. Tamam. Tamam arkadaşlar. Bütün takımların önü açıldı ama gerek kalmadı. Bence bu kariyer Bence bu kariyerde biz bu akşam Napoli ile Napoli ile konuşamadım. Hem ligi hem Şampiyonlar Ligi'ni alırız. Hem lig hem Şampiyonlar Ligi alırsak ağlar, bu kariyer biter. O zaman takım kariyerine geçeriz. Canın sağ olsun, bir asist eksik olsun, sen yaparsın yanar <laughs> gönlüm de senin için de Arsenal hedef takım. Abi Liverpool'a gittik yıl sonra. Şampiyonlar Ligi'ni aldığım kariyer benim için bye bye my friend olur abiler. Ligle Şampiyonlar Ligi'ni çektiğim anda bitiririm o işi. O P uzun zaman sonra on bir başlayacağız. Ben yine bu görevleri geliştiremiyorum. Neyse çok önemli değil. Bundan sonra yani bu kariyer biterse teknik direktör kariyeri açarız. Ortak bir takım oluruz. Abi Liverpool'a Şampiyonlar Ligi'ni aldıktan sonra niye Liverpool'a gidelim beyler? Yeni kariyer açarız sonrasında. Yani bir teknik direktör kariyeri patlatırız hemen. Vallahi bilmem, o artık keyfimize bağlı arkadaşlar. Arsenal'la Napoli'ye geldik ya. Arsenal yapmayız yüksek ihtimalle. Oy, yoktan vardan Griezmann. Mehmet bu yorumundan dolayı Şampiyonlar Ligi alamazsam da Liverpool'a gitmeyeceğim kanka. <laughs> Griezmann yalnız çok net gol attı. Saçma sapan bir vuruş ama güzel gol. Griezmann da iyi topçu be. Böyle sen hakkını kullandın, Liverpool'a git. Aa, inşallah diyorsun ama bak dua ediyorsun. Başarısız olmamızı istiyorsun şu anda. Ama çok zor bir şey istiyorsun, biz başarısız olamayız. Yo, Arsenal'a da gitmiyoruz. Premier Lig'e gideceğimi kim söyledi? Ona ben karar vereceğim kral. Belki bir sene daha Napoli'de şansımızı deneriz. Bence bu sene çifte kupa yapacağız zaten. Şampiyonlar Ligi de gelecek, lig de gelecek. A S O P Boy. Ey, O P Bey. <laughs> Neredesiniz ya?
Öldük bittik, burada yoksunuz. Hey. Abi belki Zlatan gibi olur. Zlatan gibi olacaksa ne Liverpool ne Arsenal kardeş. Tek gerçek Inter. Milan, Barcelona, Juventus hepsine gitmek lazım. İtalya Kupası benim için zerre önemli değil. Ben onu simüle ederim abi. Dönmesen de geri fark etmez artık. Aga bu takım çok iyi takım. Bak yani diğer takımlara benzemiyor. Arkadaşlar çevrimçi F M de mi? Hoş geldin reis. Çok güzel bu arada. Ya German Cross yaptı adamlar. Oyunun bug'ını kullandı bildiğin ya. Abi dalgasına takılıyorduk. Yusuf hoş geldin, neredeydin? on kişi kaldılar diye dalgasına takılıyorduk, başımıza gelene bak. Tamam, ciddi oynayalım hemen. Oy çok güzel araya girdi be. Offside yok mu hacı orada? Ben hiçbir şey yapmadım be. Abi ben bugün yayın bitmeden çıkabilirim. Canın sağ olsun kanka. Hoş buldum Barış. P S'te klasman oynuyordum. Bir baktım Gökhan abi yayın açmış geldim. Hoş geldin. Yayından sonra yazacağım sana. Abi kendi takımını kur bence, ben anlıyorum o işlerden. Tamam kral, bakarız ona. Ya birkaç tane video gördüm ama tam olarak mantığını anlamadım. Çok güzelsin Raspadori.
Raspadori be. Takım oynuyor aga. Benim bu takımda hiçbir şey yapmama gerek yok ya. Keyfine takılıyoruz ya. Bildiğin keyfine takılıyoruz bu takımda. Napoli böyleyse Real Madrid, Liverpool falan filan birine gitsem demek ki oho. Her takıma on atacağız yemin ederim. Mis gibi galibiyet oldu arkadaşlar. Selam dostum, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer like atmayı unuttuysan videoya like atıp kanala abone olabilirsin. Haftanın beş günü Kick'te yayındayız. Yayınlara genelde sekizde başlıyoruz. Yayınlara da kesinlikle bekliyorum. Bay bay.